Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm diyorum <clears throat> Amerika'dan. Değerli dostlar, <clears throat> video başlamadan önce unutmadan şuradan aşağıdan hemen bir kan, şuradan aşağıdan <laughs> yanlış bir yer gösteriyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Şuradan diyeyim bari, böyle göstereyim. Şuradan aşağıdan hemen kanala bir abone olup 2 dakikada böyle bir like de atarsanız seviniriz. Biliyorsunuz ki YouTube'un algoritması bu şekilde çalışıyor. Aynı şeyleri geveleyip söylediğim için de kusura bakmayın. Vaktiniz varsa yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bunu başta söyleyerek başlayalım değerli dostlar. Şimdiki konumuz şu arkadaşlar. Daha önce buna yönelik video çekmiştim aslında. Ama çok eskide kaldığı için video hem bilgilerin güncellenmesi, tazelenmesi açısından hem de burada canlı olarak bir örnek de vereceğim size, daha iyi olur. Videomuzun zaten başlıktan da göreceğiniz üzere videomuzun konusu şu arkadaşlar. Bir, banka hesabı nasıl açılır? 2, Amerika'ya gelen göçmen olarak gelen birisi ehliyet nasıl alabilir? 3, burada araba alış satışı nasıl yapabilir? Bakın bunlar önemli şeylerdir. Çünkü adam buraya geldiği zaman o arabayı satın alması için ne gibi belgeler gerekiyor? Ya da o arabayı birine satmak isterse nasıl satabilir? Arabanın devri vesaire nasıl oluyor? Bununla ilgili de bilgi vereceğim. Bence bu da önemli bir bilgi. Niye derseniz çünkü ben ilk arabamı alacağım zaman araştırdım ama bir sonuç bulamadım. Yani adam beni kandırmasın. Gerçekten bu arabayı ben nasıl üzerime alacağım? Üzerime aldığımda emin miyim? Çünkü burada biraz daha farklı süreç işliyor. Yani Türkiye'deki gibi notere git ver vesaire olmuyor. Diğerleri de önemli, hayat kurtaran meseleler olduğu için bunlarla yönelik bilgi vereceğim. Hızlı geçmeye çalışacağım çünkü 3 konu olduğu için belki video 15-20 dakika da olabilir, bilmiyorum. Neyse, daha fazla uzatmadan şimdi konumuza giriyoruz değerli dostlar. Evet değerli dostlar, ilk önce tabii ki hangisiyle başlayacağız? Banka ile başlayacağız. Şimdi değerli dostlar, Amerika'ya göçmen olarak geldiğiniz zaman size olmazsa olmazınız önemli olan şeylerden bir tanesi banka hesabıdır. Bu banka hesabı için size lazım olan şeyler bellidir. Nedir? Bu pasaporttur. Ondan sonra daha önce Türkiye'de kullandığınız bir, şu an araba geçiyor. Daha önce Türkiye'de kullandığınız bir bankanın hesap kartı varsa yanınızda Amerika'ya gelirken onu da gösterseniz olur. Yani bir banka hesabı açmak için lazım olan en az 2 ID gerekiyor Amerika'da banka hesabı açmak için. Ve pasaport çok önemli arkadaşlar. TD Bank'ın bazı şubeleri var. Pasaport olmazsa bile pasaportun resmiyle de açabiliyor. Ya da sizin Türkiye'de yanınızda getirdiğiniz bir ehliyetiniz, bir Türkiye'de getirdiğiniz bir kimliğiniz ya da bir banka account'unuz, yani birbirini tamamlayacak, gerçekten siz olduğunuzu gösterecek iki belgeniz olması önemlidir. Değilse konsolosluktan doğum belgesi alabilirsiniz. Bu da yoksa pasaport başvurusu yapabilirsiniz. Yine Türk konsolosluğuna giriş sağlayarak Google'dan arama yapın. Türk konsolosluğu, pasaport randevusu, işte hangi eyaletteyseniz, atıyorum Chicago'daysanız orada konsol, Washington'daki ayrı, New York'taki ayrı. Hangi eyaletteyseniz o eyalete yakın bulunan bir eyalette vardır o konsolosluk ya da bulunduğunuz eyalette varsa oraya giriş yapıp pasaport randevusu oluşturup gidip iki fotoğraf ve adres bilgisi onlara takdim ederek pasaport başvurusu yapabilirsiniz. Bir ay sonra ise pasaportunuz gönderilir arkadaşlar. Gidip teslim alabilirsiniz. Randevu alarak da gidip pasaportunuzu isteyebilirsiniz. Yaklaşık bir ay içerisinde elinize geçer. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu bilgiyi aktaralım. Şimdi banka hesabı açmak için dediğimiz gibi pasaport olması lazım yanınızda. İkinci bir ID'niz, belgeniz olması lazım. Bu ehliyet olabilir. İşte ne bileyim daha önce Türkiye'de kullandığınız banka hesabı olabilir. 2-3 tane farklı sizin siz olduğunuzu destekleyici ID varsa bunları verebilirsiniz. Pasaportunuz yoksa bazı bankalar vardır ki TD Bank gibi mesela TD Bank. Bunu Kanada merkezli bir bankadır. Buraya gittiğiniz zaman size ne yapabilir? Doğum belgesi bile götürürseniz bazı yerlerde açıyorlar arkadaşlar hesaplar. Dediğim gibi en az 2-3 tane belgeniz olması lazım. O lazım olan belgeleri söyle. Şimdi banka hesabı açtınız. Bu sefer geriye ikinci lazım olacak şey nedir size? Ehliyettir arkadaşlar. Şimdi her eyalette sistem farklıdır burada. Çünkü her eyalet burada kendi başına bir devlet. Kendi bayrağı, kendi yasaları, kendi eyaleti ve kendi plakası vardır. Hal böyle olunca arkadaşlar sizin bulunduğunuz eyalet ehliyet alma hususunuzu kolaylaştırıp zorlaştırabilir. Bu hususta bilgi verelimse. Bu arada burada arabanın title'ı var. Örneği buranın üzerinde göstereceğim. O yüzden cebimde sarkmıştı. Kusura bakmayın değerli dostlar. Yapacak bir şey yok. Neyse devam ediyorum. İkincisi ehliyet arkadaşlar. Şimdi ehliyet için size lazım olan şey şudur arkadaşlar. Siz New Jersey gibi bir eyalette eğer ehliyet almak isterseniz, tabi bazı eyaletlerde değişkenlik gösterir. Bazı yerlerde hoca getiriyor, tercüman getiriyor. Bazı yerlerde soruları direkt Türkçe veriyorlar. Bazı yerlerde kabul etmiyorlar. Yani yerinde yerine göre değişiyor. Ama ekserisi işinizi çözmek için yardımcı oluyor. Örnek New York ya da New Jersey eyaleti olarak baz alalım. Şimdi siz DMV'ye gidip ehliyet almanız gerekiyor. İlk önce size lazım olacak şey nedir arkadaşlar? Bir, pasaportunuzun olması lazım. İki, eğer direksiyon sınavına girmek istemiyorsunuz. Mesela New Jersey eyaletinde Türkiye'den daha önce aldığım bir ehliyetim varsa, Türkiye'den aldığım bir ehliyetim varsa bu motor ehliyeti olabilir, araba ehliyeti olabilir. Bu önemlidir. Orada bir driver license görmek istiyor, tamam mı? Bu ehliyetin varsa eğer arkadaşlar oraya gittiğiniz zaman bu ehliyetinizle birlikte müracaat ediyorsunuz ki direksiyon sınavına girmeyin. Sadece yazılı sınavdan geçin. Onlar sadece bunu istiyor size New Jersey'de. Ondan sonra gittin oraya, bir pasaport, iki ehliyetin olması lazım. Yani direksiyon sınavına girmek istemiyorsan. Üç arkadaşlar, Hesap şey adresiniz olacak. Bu üç belgeniz olması lazım değerli dostlar. Peki benim adresim yok abi, ben ne yapacağım? İşte o banka hesabını o yüzden önce açın diyoruz. Onu açın ki o banka dökümünü götürüp onlara gösterebilirsiniz. E onu yapamadık. Ne yapacağız bu sefer? Banka hesabı açamadım ama ben ehliyet almak istiyorum diyorsun. Kardeşim o zaman hiçbir şey yapamıyorsan git UPS'e, tamam mı? Kendi adres bilgini ver adama. Bütün alıcı kısmını vesairesini, tamam mı? Kendi adına bulunduğun adrese bir kargo gönder. O kargo kağıdını al götür, mesela ben burada kalıyorum de. Ya da ne bileyim hiçbir şey yapamıyorsan o ev sahibi kaldığın yerde var ya ev sahibine. De ki adama mesela bana de daha önce buraya gelen bir elektrik ya da su ya da bir gaz faturası, doğalgaz faturası varsa bana PDF dosyası olarak gönder. Gönderdin mi? PDF dosyası olarak düzenle, anladın mı? O ev sahibi bilgisini, ismini sil, oraya kendi ismini yaz. Çok sorun yapmazlar yani. Sen yine de dikkat et tabii. Hani bu hiçbir çözüm bulamazsa o yüzden verdim öneridir. Yani o PDF dosyası üzerinde düzenleyerek o ev sahibi bilgilerini silip kendi bilgilerini yazabilirsiniz. Onu da benim işte evim, benim adıma gelen fatura olarak verebilirsin DMV'ye. Bunu verebilirsin. E peki abi benim pasaportum yok. Ben kampa geldim, pasaportu benler aldı. Nasıl yapacağım? Arkadaşlar bu tür bir durumda yine dediğim gibi yanınızda Türkiye'den getirmiş olduğunuz bir ID'niz varsa bu ehliyet, banka hesabı. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Sınava girmek istiyorsanız yani tam puan yani bu belge var, tamam mı? Belli puanlar var. Diyor ki şu belgeyi getirsen şu kadar puan. Bu belgeyi getirsen bu kadar puan. Bütün puanlar bir araya geldikten sonra artık sınava girmeye hak kazanıyorsun. Banka hesabınız varsa Türkiye'den daha önce açmış olduğunuz bir banka hesabınız, onun da yanınızda hesap kartı üzerinde bilginiz varsa ismi soy isminizi yazarsa bu da ekstra puandır. Yani kısaca şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ehliyet almak için lazım olan şey pasaport, 2 adres bilgisi, 3 arkadaşlar direksiyon sınavına girmek istemiyorsanız Türkiye'de aldığınız bir ehliyetiniz varsa iyi olur. Eğer burada banka hesabı açamadınız ama pasaportunuz var ise yine aynı şekilde Türkiye'de aldığın bir banka hesap kartın varsa o da burada açacağım banka hesap kartının sana katacağı puanın yerine geçer arkadaşlar. Neticede bir banka kartın olsun yanında. Nerede aldığın önemi yok. Yalnız adres bilgisi için önce banka hesabı açarsan bu iyi olur. Bütün bunları oluşturdun, tamam mı? Gittin DMV'ye sınava gireceksin. Diyorsun ki ben sınava gireceğim. O sınava girmeden önce Google üzerinden muhakkak daha önce sınavda çıkmış sorulara çalışın arkadaşlar. Toplamda size 50 tane soru soruyorlar. Bu 50 tane sorunun 40 tanesine doğru cevap vermek zorundasınız arkadaşlar. 40 tanesine doğru cevap verdiğiniz an bakın bilgisayardan giriyorsunuz. New Jersey için söylüyorum. Bazı yerlerde tercüman öğretmenler oluyor. Okul otobüsü geliyor, geçsin de. Bu okul otobüslerine de uyuz oluyorum.
Evet arkadaşlar, eğer New Jersey'de giriyorsanız size bilgisayar üzerinden açıyor, soruları Türkçe'ye çeviriyor. Bilgisayar üzerinden tuşlama yapmaya başlıyorsun. İşte işaretli. Tabii öncesinde anlatıyor size. 40 tane sorunun, şey 50 sorunun en az 40'ına doğru cevap vermen lazım. Sen 40 tane doğru cevap verdikten sonra tak otomatik sistem kapanıyor. Yani bilgisayar kapanıyor. Telefon vesaire kullanamazsın, bakamazsın, kopya çekemezsin. Hal böyle olunca arkadaşlar ama süre kısıtlaması yok. Şöyle bir şey daha söyleyeyim size. Diyelim o gün sınava girdiniz, geçemediniz. Ne olacak? Kardeşim bir hafta sonra, 10 gün sonra, 5 gün sonra, yani hangi zaman uygunsa randevu tarih kısa bir tarih sonrasında tekrar alabilirsiniz arkadaşlar. Girebilirsiniz. Bu öyle aylar sonra girebileceğiniz bir sınava zorlama değil. Yani Amerika senin ehliyet almanı istiyor, anladın mı? Bu yönde sana yardımcı olmaya çalışıyor. İngilizce bilmiyorsan korkmana gerek yok. Sen kendi hangi dilde ifade ediyorsan, hangi dile mensupsan, hangi dilin seni o soruları çözme hususunda sana yardımcı olacaksa o dilde burada sınava giriyorsun. Bu yönüyle zorlama yok, bilginiz olsun. Eyvah ben İngilizce bilmiyorum ne olacak düşünmeyin. Her eyalette böyle değil diyorum ama. Çoğunlukta böyle yardımcı oluyor ama bazı eyaletler vardı kesindir mesela. Ne yapacaksın? Başka bir eyalete gideceksin. Hangi eyalet kolay veriyorsa oraya gidip orada ehliyetini alıp sonra asıl yaşında eyalete gidip oradaki ehliyetini oranın eyalet ehliyetiyle hemen change edebilirsin. Ondan yana sıkıntı olmuyor. Şimdi devam ediyorum. Sınava girdiniz. O gün 40 tane sorunuzu doğru cevap verdiniz. Tak sistem kapandı. Hemen ne yapıyorlar biliyor musunuz? A4 şeklinde arkadaşlar size bir tane ehliyet veriyorlar. O sizin ehliyetiniz zaten. A4 kağıdı şeklinde. Onunla araba kullanabilirsiniz değerli dostlar. Yaklaşık 2 hafta 3 hafta yoğunluk durumuna bağlı olarak basılı ehliyetiniz de sizin vermiş olduğunuz adresinize geliyor değerli dostlar. Ondan sonra ehliyetinize sahip olmuş oluyorsunuz. Ehliyet alma şekli de Amerika'da budur arkadaşlar. Ya abi yanımda fotoğraf götürmem gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Orada zaten sizin fotoğrafınızı çekiyorlar vesaire. Sadece gitmeden önce bana lazım olan belgeler nedir diye bakarsan DMV'nin sayfasında oradan görebilirsin. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Dediğim gibi eğer direksiyon sınavından muaf olmak istiyorsanız, yani o gün sınava girip hemen ehliyetinizi almak istiyorsanız muhakkak Türkiye'den daha önce aldığınız bir ehliyetiniz olacak yanınızda. Eğer bu yoksa şayet, diyelim ehliyetiniz hiç yok. Burada ilk defa alıyorsunuz. Sınava giriyorsunuz. Sınavı geçerseniz o gün, sonra belli bir süre sonra, bir hafta sonra, 5 gün sonra, 10 gün sonraya sana bu sefer road test, yani yol testi, normal direksiyon sınavı var ya, bu sefer de seni direksiyon sınavına sokuyor. Direksiyon sınavına da geçtikten sonra belli bir süre sonra senin adresine ehliyetin gönderiliyor değerli kardeşim. Direksiyon sınavına girerken de muhakkak yanında bir tane sürücü olması lazım. Ehliyeti olan, arabanın sigortası olması lazım. Bütün evrakları tam olması lazım. Sana bir yer söyle. İstersen kendi arabanla da girebiliyorsun. İstersen başkasının arabasıyla da gidebiliyorsun. Kendi arabanla girsen bile yanında ehliyetli birisi o arabada bulunması lazım arkadaşlar. Ve sigortası vesairesi her şeyin olması lazım. Bakın direksiyon sınavında da bunlar Bir karşınıza çıkacak. Kimse öyle aman sür falan demiyorlar. Arabanın sigortası, ıvır zıvır, cincik boncuğuna, her şeyine bakıyorlar ve yanınızda ehliyetli birisi olması şart. Yoksa o günkü direksiyon sınavına geçmiyorsun. Direkt senin yüzüne bakmıyorlar bile. Belli bir süre sonra tekrar randevu alıyorsun. Bilginiz olsun. Şimdi bu ehliyet konusunda açtıysak, banka konusunu açtıysak üçüncü meselemiz arkadaşlar. Araba alış satışı Amerika'da nasıl yapılıyor? Şimdi siz buraya geldiniz, satın almak istediğiniz arabaya karar verdiniz ve bu arabayı satın almak istiyorsunuz. Bunun için lazım olan süreçler nelerdir? Bunları aktaracağım. Şimdi değerli dostlar, siz burada arabayı buldunuz, gittiniz, adamla el sıkıştınız, anlaştınız. Bu araba satış işlemi nasıl olacak? Şimdi Türkiye'deki gibi notere gidip arabanın devrini yapıp orada ruhsat alıp vesaire yok burada. Fakat burada da aynı şekilde bir ruhsat olayı var. O da nedir biliyor musunuz? Gittiniz, arabayı satın aldınız arkadaşlar. Şöyle bak, bu benim arabanın ruhsatı bu arada. Şöyle bir ruhsat oluyor, tamam mı? Adamın şöyle elinde böyle bir ruhsat oluyor. Şimdi siz orada göreceksiniz. Çok detayı yaklaştırmak istemiyorum. Sadece örnek gösteriyorum. Böyle bir ruhsat oluyor. Sen bu arabanın parasını ödedin adama, tamam mı? Ama arabayı muhakkak arkadaşlar bir ustaya vesaire gösterin ya da arabadan anlayan birisiyle birlikte gidin arkadaşlar. Bu arada saatin önemi yoktur. İstersen git gece karanlığında, ister gündüz. Çünkü noterle senin bir işin yok. Gittin, şu title'ı var adamın. Benim bu title'ım var diyelim. Tamam mı? Bu sen alıcı ol, ben de satıcı olayım. Daha iyi netleşsin. Şimdi sen geldin, benden bu arabayı satın alacaksın. Ben de bu arabanın sahibiyim. Tamam mı? Bu arabayı sana satacağım. Sen geliyorsun, ben şu title'ın arka tarafında, tamam mı? Bak diyor ki satıcı, bak satıcı ve alıcı. Tamam mı? Satıcı ve alıcı bak. Buyers alıcı, seller satıcı arkadaşlar. Burada satıcı olarak ben olduğum için burada kendi bilgilerimi dolduracağım. Sonra alıcı bak bazen karşısında oluyor bazı title'larda, bazen altında oluyor. Hani altlı üstü alıcı satıcı diye. İlk önce ben kendi bilgilerimi dolduruyorum. Adresimi vesairemi her şeyimi yazıyorum. İmzamı atıyorum. Benim yazdığım şeyin aynısını alıcı kısmına kalemle yazıyorsun. Sen kendin yazıyorsun bu sefer. Dolduruyorsun, imzanı atıyorsun. Bunu yaptın ya, bitti. Bu araba senin artık. Bu araba senin. Ben bunu sana imzalayıp verdiğim an sen bu arabayı aldın. Şimdi sen bu arabayı aldın, ben bu arabayı ne yapacağım? Evvela arkadaşlar plaka çıkartıyorsunuz. Bu Amerika'da adam sana arabayı sattıktan sonra plakayı vermiyor. Arabayı sana satıyor. Arabayı sana satıyor. Plaka çıkaracaksın. Bu geçici plakalar var. Basit eski plakalar falan var. Bir tanesini o an arabanın üzerine tak, kendini eve ulaştırana kadar ya da DMV'ye gidene kadar. Şimdi sen bu title'ı aldın. Arkasına kendi bilgilerini yazdı, imzaladın. Ben imzaladım, sana sattım. Bu sefer ne yapıyorsun biliyor musun? Gidiyorsun bir tane insurance firmasına, yani sigorta firmasına, tamam mı? Bu arabanın title'ını o adama gösteriyorsun. Hani Türkiye'de plakaya yapılıyor ya sigorta. Burada plaka yapılmıyor. Arabanın VIN numarası var, ona yazılıyor, tamam mı? Burada var zaten seri numara.
Aynı şase numarası. Ondan sonra diyorsun ki ben bu arabayı satın aldım kardeşim. Aha bu da benim ruhsatım. Ben bu arabanın poliçesini yapar mısın diyor. Sigortasını yap. Tabi farklı yerler bakabiliyorsunuz. Ona göre fiyat şeyi farkı çıkabilir. Onun içinse yanınızda arkadaşlar bir ehliyetiniz varsa bu size indirim sağlıyor. Ehliyetin, ondan sonra adres dökümün ve bu. Gösteriyorsun, tamam mı? Adama veriyorsun. Bunu verdin ya abi, tamam mı? Bunu verdin ya. Ondan sonra adam seni sigorta poliçeni yapıyor. Sigorta poliçeni aldın. Bu title da var elinde. Tamam, bu değişecek ama. Bu sadece satıcının verdiği sana title. Aldın bunu. Sigorta poliçeni de koydun üstüne. Ehliyetini de koydun yanına. Bir de adres kağıdı arkadaşlar. Sizin adresinizi gösteren bir belge, tamam mı? Onu da yapıştırdın. Bu üçünü aldın mı? Gidiyorsun DMV'ye. Hani o ehliyet aldığın yer var ya, burada araba satışı da DMV'den, ara plaka vesaire bütün bunlar da DMV'den oluyor. Ehliyet de DMV'den oluyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. DMV, D, M, V. Ya o V, W arkadaşlar. Sondaki W. DMW. DMV arkadaşlar. Ve her yerde çok fazla var. Bazı DMV'de mesela sana tercüme hizmeti vermezken bir yanındaki DMV'ye gidersen ya da biraz daha mesafedeki DMV'de o sana destek olabilir. O yüzden bir DMV'ye gittiğin zaman oranın politikası farklı olabilir. Diğer biraz ilerideki DMV'nin politikası farklı olabilir arkadaşlar. O yüzden muhakkak aradığınız şeyi eğer bir DMV'de bulamıyorsanız ya da karşılığını alamıyorsanız başka bir DMV'ye bak. Aklınızda bulunsun. Ondan sonra gittin DMV'ye. Diyorsun ki kardeşim diyorsun ben bu arabayı satın aldım. Aha bu benim sigorta dökümüm, tamam mı? Aha bu benim ehliyetim. Aha bu da benim adresim. Bu da benim title'ım diyor. Belli bir vergi oranı vardır. Aldığın arabanın fiyatına vesairesine göre değişir. Arabayı satın aldığınız kişiden şunu rica edin. Lütfen ben bunu hediye yazmak için gift, hediye olarak aldım derseniz çok çok düşük bir para ödersiniz arkadaşlar. Çok düşük bir para ödersiniz. Yalnız bu kişi bunu kabul etmesi lazım. Zira bakarsın belki inspection yani müfettişler adamı arayıp gerçekten sen bu arabayı hediye ettin mi diye sorabilirler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani 100-200 dolardan fazla cebinizde para kalır. O şekilde olursa ya. Tamam diyor. Ondan sonra bu belgeleri veriyorsun abi. Oradan hemen sana çıkartıyor. Bir tane şey veriyor. Neydi ismi? Plaka veriyor. İki tane plaka veriyor. Tabi bazı eyaletlerde tek öne takıyorlar. Bazıları hem önlü hem arkalı takıyorlar. Ondan sonra sana plakanı veriyorlar. Plakanı götürüp yapıştırıyorsun arabanın önlü arkasına. Sonra hani sana verdiğim bu belgeyi var ya. Tak oradan alıyorlar. Adamlar yeni bir tane ruhsat çıkartıyor. Tamam mı? Bu sefer bilgisayar yazısıyla senin bilgilerin üzerine oldu. Ruhsatı çıkartıyor. Sana veriyor kardeşim bu şekilde. Arabayı aldın.
Sigortanı da yapmışsın zaten önce de, plakanı da aldın. Hayırlı uğurlu olsun. Burada sigorta bu arada arkadaşlar her ay ödenir. Türkiye gibi yılda bir kere ödenen bir şey değildir değerli dostlar. Peki ben bu arabayı aldım. Belli bir süre kullandım. Gittim geldim. Ben bu arabayı satmak istiyorum diyorsun. Şimdi bu da değişti, tamam mı? Şöyle yapalım. Bu da senin ruhsatın. Gittin diye evinde değiştirdin ya. Ben satmak istiyorum. Ne yapacağım? Bunun için bir yere ekstra gidip bir şey yapmıyorsun arkadaşlar. Çok basit. Hemen ne yapıyorsun biliyor musun? Tekrar aynı şekilde sen de aynı benim sana satarken yaptığım gibi şuraya kendi bilgilerini yazıyorsun satıcı olarak. Alıcıya da adam kendi bilgilerini o an yazıyor. İmzanı atıyorsun, paranı alıyorsun. Hayırlı uğurlu olsun diyorsun. Plakanı sök abi üzerinden arabanın, tamam mı? Hani o DMV'de alınan araba yok mu? Şey, plaka yok mu? Önlü arkalı plakayı sök, al abi ruhsatı, hayırlı olsun. Hiçbir şey karışmıyorsun. Arabanın peki abi şunu soruyorsun. Abi benim bu arabadan yediğim cezalar var. Bu adamı satışa engel mi? Hayır, engel değil. Benim ışık ihlali var. Bu satışa engel mi? Hayır, engel değil. Bu tamamen seni enterese eden bir durumdur dostum. Bu o adamı enterese eden bir durum değildir. Arabayı satıyorsun, o adam gidiyor, sonuç itibariyle yeni bir plaka, her şeyi çıkartıyor. Araba kendiliğinden yeniden alınmış gibi düşün. O adamı enterese etmiyor ama o cezalar seni bağlıyor. Onları ödemen gerekiyor. Orası apayrı bir şey. Yalnız satış engel değil. Bu şekilde arkadaşlar araba alış satışında gerçekleştirebilirsiniz. Saat zaman farkı aranmaz. İstediğin saatte satışı devri alabilirsin. Sadece lazım olan şey bu belgeyi doldurmak. Bu kadar basit. Giderken de lazım olan belgeleri söyledim. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Onu da arkadaşlar tekrar takıldığınız yer varsa başara sarıp izleyebilirsiniz. Bilmeyerek yanlışlıkla üzerine atladığım bir konu varsa, bazen insanım yani karıştırabilirim. Çünkü şu an bir şeye bakıp şey yapmıyorum, açıklamıyorum. Bildiğimi anlatmaya çalışıyorum. Yanlış bir şey olabilir. O yüzden siz yine de üzerine düşün, araştırın. Benim sözüm ayet değildir. Ama kendim yaptığım araba satışından, kendim yaptığım alıştan tecrübelerimden yola çıkarak bunu size aktarıyorum. Benden bu kadar. Sizden ricam kanala abone olmayı, videoya beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarından da bizi takip ettirmek istiyorsanız onu da aşağı bırakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu çok uzattım. Bunun için sizden çok özür dilerim ama detaylı bir şekilde neyi nasıl yapacağınızı bilmenizi istiyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla değerli kardeşlerim.